Selam canlar, ben Yiğit ve bu map 2, bugün map 2 oynayacağız.
Ben buldum silah. Değil mi?
Yani map 1 map 1'i çektiğimiz iki aynı gün ama yine de
0-0 oldu 300 saat.
0-0 mı oldu?
Evet.
Yok lan, saat 9 oldu.
Ya oğlum izleyiciler için diyorum ya.
Yok.
Ben tabii ki de tabancayı getiririm. Siz almaya gelsin.
Canavar gören, canavar gören olursa aa yanıyor.
Ne oldu lan? Bir alacağım.
Al, al.
Kusura bakmayın, adam kahve almaya gitti. Ben kahve alıp geldiği zaman yeniden başlayacağım.
Ya.
Evet, geri geldik.
İkinci oldu.
Eleman eşeği aldı geldi. Ve levye de bulmuş şahsiyeti biri.
Aa, ölmedim.
Aa, oğlum jumpscare yemiş gibi oldum lan. O herif nereden çıktı?
Geberirsin.
Tombalak.
Beyler, ben inmek istiyorum. Çünkü ben aslında
Lan sıkma tuşunun yerini unuttum ya.
O.
İyidir, ben önümde oluyorum.
Delirsin ya.
Arkadaşlar Yiğit orayı size gösterecek. Bana oyun nasıl
Tuşunun yerini
Sesin gelmiyor, biraz söylesene.
Lan bu bana çıktı.
Sus.
ya Yiğit kanka Yiğit ya öyle böyle bir yerden ya dondurmadan bir yerden böyle bir yere nasıl bağlandım?
Lan şu eğlence fun haritasına mı diyorum Backrooms'taki?
Oğlum bu harita işte Backrooms'ın bu harita.
Yok lan. Kırmızı yeri.
Oğlum ben az önce karşılaştım. Yiğit bak. Bak bazı günlerde bana Yiğit ne yapıyor?
Oğlum. Bu harita ben aşağıdayım şu an. Nasıl Backrooms'tan yiyor? He, hep beraber aşağı.
Oğlum buraya yaşadı bak kendi gözümle gördüm.
Siz aşağıdasınız.
Şu kırmızı yeri mi söylüyor?
Ya Backrooms'un işte. Ya bak öyle işte ya. Diyorum ya kanka.
Oğlum. Bu oyun Backrooms'la alakası yok, o yüzden dedim yani.
Tamam göreceğim lan. Bekle sen.
Çok pis jumpscare yedim.
Şu kırmızı yeri söylüyorsa arkamızdan kovaladıklar, evet o biraz Backrooms'a benziyor.
Hayır.
Abi çok pis jumpscare yedim ya.
Nerede? Aha silahım elimde. Beyler bir durun bak aşağı inince size göstereceğim.
Evet.
Geliyorum bekleyin neredesiniz? Durun oğlum durun. İyi. Ha, merdivenin oraya gelsene kanka.
Merdiven oraya yukarı çıkıyor ama neyse geleyim.
Merdivenin oraya gel. Bak şimdi gel.
He.
Takip ediyor musun?
He.
Gel. Hatırlayacaksın sen.
Hani dejavu yaşamış gibi oldum sanki buradan geçince böyle.
Gel.
Beyler alt kata nereden indiniz?
Geliyor musun? Neyse çok kasıyor.
Geldim.
Bak şimdi buradan bir şey çıkacak. Merdivenin orada bak. Solda merdiven var. Hatırlamıyor musun? Burada. Burada burada.
Ananı sikeyim. İki tane geldiler.
Ay.
Mal mısınız oğlum?
Buradan aşağı iner inmez ölüyor muyduk? Öyle bir şey lan sanki.
Mal mısınız?
Gel işte gel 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 gel.
Lan iki kişi yanınıza geldi.
Gel.
Mal mısınız?
Abi ya. İşte asıl konuşu burada başlıyor. Eren biz şu an Eren abine Backrooms gibi.
Kanka az önce inanmıyorsun bir de işte.
Oğlum.
Baktım.
Bura böyle mi? Oğlum.
Adam sizin yanınıza geldi.
Her kapalı oğlum bura, biz nereden çıkacağız?
Ah. Al siz de alın. Lan iki tane lan onlar.
Ya insan yardım ediyorum kardeşim.
Ha kaçıyorum abi. Ne yardımı?
Bir de inanmıyorum kanka, ayıp ya.
Aşağı iniyorum arkadaşlar.
Ben Backrooms'u yine farklı şeyler anladım ondan ya. Ben buraya...
Kanka bak ben benzemiyorum. Ben
Yok az buçuk benziyor aslında.
Ya yürü git be. Abi ben bunu oynamayacağım ya.
Biz sen burada uğraşıyoruz, Eren orada yukarı ölüp duruyor. Eren bir şey olmaz o ya. Sen keyfi takıl. O arada malzeme bulman yeterli senin.
Oğlum yanınıza geliyorum yine mi?
Sen orada malzeme bulman yeterli ya.
Lan lobi attı beni.
Tamam geri gel, geri gel. Aynı sus şimdi şey söyleme. Gir şu adamı.
ya.
Eren abi katlettiler.
Oh.
Aa, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Tabanca kullanacağım ya. Tarıyor tabanca. Oğlum sana gri nasıl gözüküyor ya? Ben de kapı gri, silah gri, her şey gri oğlum bende ya.
Aa Eren burada yatıyor.
Yatsın.
Ben tam olarak burada ne bok yiyeceğimiz... Aa biliyorum hatta.
Oğlum bak küfür etmeyin. Bir şey söyleyeceğim. Hele Eren bir yerde büyük küfür etti.
Eren
Elimi telefon var.
küfür etme tamam mı?
Etmiyorum ki. Eren sen bir önceki videoya bak bakayım.
Etmeyeceğim devam. Eren etmiyorum deme de etmeyeceğim de bari.
Ya.
Oğlum delirdi mi pırlattı mı o daha demin? Aa. Ay sıkıştılar beni. Araya başlattım. Şükür yeniden doğdum ya bir saattir reklam.
Eren'e söylesin o silahı bana versin.
Eren bir silah istiyor.
Bendeki pompalı.
Versin.
Evet. Ne? Nasıl abi?
Versin.
Kanka Eren'e mermisi silah verdim hala haberi yok.
Oğlum o buranın da mı altı var?
Oğlum gel ya.
Oğlum
En başta inmişiz lan.
ne? Lan kim çıktı?
Ha. Oy.
Lan yardım edin. Adam yanıma geldi. Önümde gelirdi bir tane çaktı sonra geberdi abi, bu ne be?
Beyler ben bu aşağı iniyorum gelen gelsin.
Ben de geliyorum.
Er abi beni bekle. Er abi dedim ya.
Mami kafa.
Ha.
Ya oğlum ben kafana sıkıştım. Oğlum git yok mu git?
Aa mavi odanın kapısı var. Mavi oda bak burada git. Mavi odada kit vardır. Aa benzin buldum. Bak.
Git varsa salonu.
Gel gel mavi oda var gel. Gel gel gel. Var. İçeride var. Rafa bak.
Ben mi körüm?
Var ya arkandaki rafta lan şurada kırmızı.
Abi.
Girdim son anda.
Aferin Yiğit ya.
<laughs> Son anda girdim. <laughs>
Oğlum ben de kanka kamera görüntüsü o sürükleme şeyin üzerinde kendimi sürükleyeceğim ve kamerayı sürükledim.
Evet Eren abim var ya. Eren bombalar hemen Eren abi geldi bir geçirdi elini ketle var ya. Abi adam önümüzdeki 10 yılın vuruşu yaptı. Ha geliyor.
Ya ya oğlum ya Allah ya ya ya.
Eren bak küfür etme.
Kanka Eren hiç ben oynamak olmam hep alıyor ya. Bu ne?
Oğlum göbeğine 50 mermi attım, nasıl ölmedi ya?
Ayağını doğratma yine bir de.
Ayağına bile yedi.
Aha kartı buldum beyler.
Ya şu kapının bir tamam.
Benzin bidonunu bulursak tamam.
Şu kapının bir anahtarını bulursak eğer şu demirden kapının neredeyse tamam bir tane de jeneratör bulursak. Bura nere ya? Ben aşağı Backrooms gibi olan yere iniyorum ya.
Tamam.
Allah hakkınızı helal edin, aşağı iniyorum. Backrooms'a iniyorum.
Backrooms'a iniyorum bekledim.
Oh ucu ucuna indim. Abi ben böyle bak ben abi geliyor ya.
Orada birisi.
Allah belanı versin ya. Ben böyle bir yere inince ah tuttu beni kapan. Kaçtım. Ben böyle bir yere inince ya oğlum oyun duraklıyor. Ben böyle bir yere inince nedense beni sanki arkadan bir şey kapacakmış gibi. Aa.
Merdivenden iki tanesi bir çıktı böyle.
<laughs> Abi şu anda ikisi de beni kovalıyor. Yardım edin.
Biri onu kovalıyor, biri kaçıyor. Aa, aa, aa. Kıska geldi ya. Takıldım, merdivene takıldım ya.
Oh yatağa daldım şükür. Abi oğlum bu oyun korku değil de gerilim oyunu abi ya.
Abi şaka gibi tombalaklardan kaçıyoruz.
Oğlum başka bir şey ya. Bu ne stil? Merdivenden aşağı indim, önüne bir tane olan şey.
Abi ben onlardan kaçıyordum. <laughs> Onlar senin yanına gitti. <laughs> Abi yok böyle bir şey.
O adamın neden değil mi? Sabah balyası vermeleri lazım.
Yanıma gelmiş ya.
Niye oğlum adam inek mi evcilleştiriyor? Niye sana balyası veriyor?
Eren'in de yanıma gelmiş ya. Çaresizlik.
Eren'i sakız yerine çiğniyorlar belki. Dur lan coşma coşma coşma, sakin ol sakin ol. Eren bırak beni. Eren bırak beni. Eren bak sana küfür etmek. Eren. Divaneden civan gezer.
Öyle gibi.
Oğlum bir tane jeneratör bak. Bir tane jeneratörle şu kapının anahtarını bulsak burayı bitireceğiz. Az kaldı hadi. Aa! Oğlum ya burada var bir tane. Aa! <laughs> Aa kovalıyor oğlum, o koşuyor lan resmen. Hayır bir. Oh sonunda girdim. Allah belanı versin, sonunda girdim. Burada pompalı var.
Oğlum yeşil kapıyı kim açtı?
Ha?
Yeşil kapı açık.
Ben açtım.
Niye söylemiyorsun hemen?
Ben açtım ben.
Sen mi açtın? Ben açtım diye hatırlıyorum. Oğlum. Korktum lan.
Oğlum solda bayağı
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu canlı yayın yapsak, da biraz tutar. Canlı yayın yapak mı?
Abi o denk geldi. İki tane odun gelmiş abi.
Mapı canlı yayın olsun.
Beni bekle beni. Beni bekle dur.
La bir yer canlı açak mı?
Mapı canlı yayın olsun.
Dur ben de geliyorum. Dur dur. Bir dur diyorum ben. Abi bu çocuk.
Bu arada ciddiyim ha, bu oyunu ben canlı açacağım bu abi, canlı yayın açak.
Oğlum gel gel oradan gitmek zorunda değilsin. Gel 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 gel. Hayır buraya gel. Oradan gitmek zorunda değilsin ya. Bu ne oğlum bir tane dedi gel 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 gel. Gel.
Abi işte oğlum torbacı gibi koşuyorsun sen ya. Vallahi Er abim orijinal torbacı gibi abi bir yaklaşıyor bir şey. Bak.
Gelin beyler. Merdiven bu.
Eren gel.
Öyle konuşma bakayım. Bakarlar.
Eren yatağa gir bence. Era abiye bir geçir. Adam Era abiye bir geçirdi.
O pezevenk ölmüyor. Ölmüyor.
Geliyor. İndirdim.
Ben de indirdim.
Sen ölmedin mi oğlum?
Ölmedim oğlum. Ben hemen yatağın altına girdim.
Ay indirdim.
Sana mı geçirdim az önce?
Şu Gateki'yi artık bulun lan.
Ya ben de geliyorum.
Oğlum çikat.
Chicago boş ver. Gateki'yi bulun. Gateki'yi.
Oğlum aşağı inmemiz
Aa! Abi şaka gibi.
Biz zor dedik Allah'tan.
öbür tabancayı alma.
Sen de mi karakol? Size oğlum jumpscare yiyoruz abi. Tabii abi abi.
En yakın dört arkadaşınla en eğlenceli oyunlar şimdi TopTop'ta.
Oğlum camı açak mı buradan şöyle? Zaman varsa.
Pardon.
Erok abi nerede Erok?
Ben konuştum benim.
Beni bekleyen bekliyorum. Abi ben yukarıya çıktım ya. Ölünce. Ya herif geliyor. Eğer ben bir saattir videoyu kapalı unutmuşum. Bana bol bol küfür edebilirsiniz. Haklısınız sonuna kadar.
Senin geri zekalı.
Bir saattir videoyu kapalı.
Senin aklının sapına
O ikonik fotoğraf boşa mı gitti?
Harbi evet, o ikonik boşa gitti.
Senin aklının sapına sokayım.
Bak Eren senin için şey.
Ya oğlum istediğiniz kadar küfür edin de.
Ben seyirciye dedim, sana demedim. Oğlum Erabin'le biz kaçarken arka tarafta iki tane eleman bizi kovalaması, Erabin onları benim yanıma getirmesi, o ikonik an kayboldu ya. O çok sinir bozucu oldu.
Bir boş değil de işte.
Lan ne ara arkaya gidiyorum?
Oğlum sen onu esir aldın mı?
Hayır oğlum.
Ama fotoğrafına koyardık ya.
Ben alayım isterseniz.
Geliyor. Az.
Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım.
Bazen öyle saçma şeyler yapabiliyorlar. Dangalan biri de ölmüş ve ben en yukarıdayım şu an. Neyse bizim yukarı çıkmak gibi bir amacımız var sanki. Zaten çıktım ben de yukarıya.
Aha kırmızı anahtarı buldum. Kırmızı anahtarı buldum.
Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Orayı aç. Abi oradan şeyim, o şu büyük mekan anahtarı çıksın lütfen ya.
Oğlum oranın anahtarını ben zaten yukarı koridorda buldum.
Buldun mu? O mu? Aşağı o zaman orası en üst katta mıydı? En üstün bir altında mıydı?
Onu ben bıraktım oraya.
Gel burada.
Bir sus. O jeneratörü falan koyacağımız yer neredeydi? En üst katta mıydı? En üst katın bir altında mıydı?
Yiğit burada bir dakika dursana bir dur. Bak bak gel gel gel. Gel gel burada burada.
Lan! Ay! <laughs> Eren jumpscare yedi.
Abi senin yanından gelen aklıma
<laughs>
Kanka. Öldüm.
Senin yanından niye geldin ki?
Sen
Gebermedin mi lan sen? Sen gebermedin mi? Kaçtın mı lan? Sen kaçtın mı?
Eren bana tuzak kurdu ama ben yemedim. Abi nereden geliyor? Kaç.
Ya oğlum altıma sıçtım ya.
ben nereye gidiyorum ki? Kanka öldüm ya. Seni obez kovalıyor. Eren de kapının merdivenin oradan böyle çıktı böyle öldü.
Abi. <laughs> Abi ya.
Ben sen öldün sandım.
Ne diyorsun?
Mükemmeldi.
Ben sen öldün sandım ama.
O yer nerede oğlum? O jeneratör falan koyacağımız yer aşağıda mı yukarıda mı?
Aşağıdan koridorda
Oğlum niye söylemiyor? Tam koridorda anladım. Tamam hatırladım lan. Tamam. Tam. Tam olarak ben indim ben.
Ben de şu an oraya gidiyorum.
Ya.
Ben oradayım.
Ben de oradayım. Ya dombalak git ya. Bir sene eksiktin zaten.
Ben
Açtı Eren abi.
koridorda öldüm ya.
Eren abi açtı jeneratörü.
Ha helal. Jeneratör benzin de koy.
Benzin yok.
Benzin var, ben benzini şey yaptım la.
Şifreyi buldum.
Benzin var da o kırmızı kapının arkasından gel.
Ya benzin var lan, benzin. Ben aldım.
Oğlum şey yok mu orada? Şarjör olması lazım keşke.
Yok mu ya abi, harbi şarjör lazım. Keycard var mı? He, kartımız var oğlum, bir tek şu şartel gibi olan şu sigorta gibi bir şey var ya, onu bulmamız lazım bir tek.
İki tane, bir tanesi obez, bir tane çingene benim
Abi kırmızı kap burada değil ki. Kırmızı kap başka bir yerde lan.
Aşağıda zaten. En aşağıda.
Ama en aşağı değil, biz yerden en aşağı indik.
Abi senin kafana.
Oğlum burada kapı yoktur.
Oğlum bekle bekle.
Değil oğlum. He he.
Sen mal mısın kanka sen?
Ha, tamam.
Ya gel lan bekle göster.
Hatırladım. Pardon.
Oğlum bu kadar mal olmayın gerçekten bak.
Ya sus lan. Sen çok mu zekisin lan?
Öyle.
Aha geliyor lan. Kaç.
Ya oğlum diyorum diyorum sen böyle bak hiç inanmıyorsun oğlum bak gerçekten.
Kral gel, kültür seviyem daha yüksek, sus.
Ben
Aa buldum.
Ya vermiyorum kardeşim.
jeneratörü aldım.
Aa aldım jeneratörü aldım. Öldürme beni, öldürme beni.
Lan ben
Merhamet edin, merhamet edin. Aa gidiyorlar, gidiyorlar. Biri gitti, diğeri vurdu beni. <laughs>
Bak.
jeneratörü ben bile aldım.
Yiğit'cim. Yiğit'cim oynuyorum. Bana inanmıyorum bak bunu yapma koçum. Beyler ben bitiriyorum oyunu.
Tamam, ben de oyunu bitireceğim şimdi, aşağıya bekleyin.
Sen inene kadar dünya yok oldu. Eren abi hani mermin yoktu? Lan mermi var lan. Lan mermim bitti. Ama ben bitirmek zorundayım.
Değilsin. Değilsin.
Abi mermim bitti, anlamıyor musun?
Olabilir.
Abi şimdi önümüze geldi. Ben ne bok yiyeceğim?
Ha geldim ben de aşağı iniyorum, bekleyin. Merhamet edin efendim.
Lan gel sonunda be. Oh.
Siz bizim için beni bekliyorsunuz lan.
Evet.
Eyvallah.
2 saattir buradayız. Gel şuraya.
Allah şükür sizin işaretleriniz var da yolu bulabiliyorum.
Lan gel lan.
Ne geldim ama ha.
Gel. Lan dur lan.
Şu bir işareti de ben yerleştireyim. Ha fazla olmuş mu?
Gittim bile ben. Ben gittim bile.
Oh ben de bitirdim abi, harikaydı ya.
Oğlum harikaydı. 50 bin kere ölmüşüzdür.